Bugün töder olacağız. Alim Hoca gelmedi. 2 haftadır yok.
Ay hocam umarım bir şey olmamıştır ya.
Umarım. Ama bence olmaz ya.
Olmaz o. Olsa söyler.
Ben bir şey olması için çok genç bence.
Ya ona ben hiç ona bir şey olduğunu düşünmedim zaten.
Ben de düşünmedim.
Ama bir mesela ikinci haftası. Na tatile mi gitti yani ne
İnşallah
<laughs>
yaptı?
yakındır.
Ailesinden ona bir şey olmamıştır.
<laughs>
Olsaydı haberimiz olurdu diye düşünmekteyim.
Evet.
Aa,
Neymiş?
Apandis
apandis
Ya geçmiş olsun Alim Bey.
Buğulu buğulusun. <laughs>
Kamera mı pis? Bakalım.
Rabia niye geldin?
Rabia AYT'den kaçarsın he. Çok ayıp.
Beni yalnız bıraktın abi.
Evet. Ama Ömer Dursun'u gönderdik.
Aynen. Ama şimdi de okul yıkılıyor.
Evet. Okul mu yıkılıyor?
Muhtemelen yıkılacaktı.
Ama Siyal bizim analarımız.
Hayır lan öyle bir şey olur mu? Okul sağlam lan.
Hatta
Ya öyle bir şey olur.
dışında dedi ki kolonlardan birini sana versinler de ana kutunu al.
Yunus Hoca'ya söyleyin şuraya gelin.
Yunus Hoca kessin versin bize.
Yunus Hoca kessin bana versin.
Yunus Hoca'yı çağırın şu kolonları kessin.
Gerçekten kesecek ya.
Abi Yunus Hoca ciddiye algılamış. <laughs> Rahmetli Sami Yangın'dan özür dileriz.
Evet, okulu koruyamadık.
Koruyamadık.
Aa Hüseyin de gelmedi.
Aa Hüseyin gelmiyor mu? Evet.
Seni tabii ki de gelecek. Hemen yazalım.
Arkadaşlar bu arada o şeyi gösterelim. Videoyu hiç göstermedik. Biz Hüseyin üstüne bahse giriyoruz Nida'yla.
İki mesaj var. Bir saniye.
Eyvah.
Ha.
Gençler günaydın.
Eyvah.
Nerede?
Yunus Hoca geldi arkadaşlar. Bir şey sorabilir miyim? Okul mu yıkılacak?
Sor. He?
Okul mu yıkılacak?
Hayır hayır, okula güçlendirme geliyor.
<laughs> He.
Elektrik tesisatı, spor salonu falan filan her şey.
Yıkılmıyormuş.
Yıkılmıyor. Yunus Hüseyin gelmedi.
Yıkılmıyor.
Hayır. Ama gelecek.
Size. Şimdi hemen gösteriyorum. Bakın. 27 Ekim. Nida demiş ki 9'da gelecek. Ben demişim ki 9'u 1 geçe. Hüseyin ne zaman gelmiş? 8.55'te. Bu şaşırtıcı. Şuraya geliyoruz. 8 Aralık. Nida ne zaman demiş? 8.55. Büşra ne zaman demiş? 8.54. Hüseyin ne zaman gelmiş? 9'u 4 geçe.
Bak.
Bak. Hı. Sonra bakıyoruz.
Abi bak döveyim başka.
10 Aralık. Büşra ne zaman demiş? 8.55. Nida ne zaman demiş?
8.52.
52. Actual geliş zamanı ile yazıyor.
9.10. Arkadaşlar ilk dersin sonunda gelmiş ya.
9.10.
Böyle bir adam yok.
Yani adam geliyor, teneffüsü bekliyor sınıfa girmek için.
Ben demişim ki 9.02. 8.59 demiş Büşra'da.
Heh, ne zaman gelmiş?
Actual geliş zamanında 8.57.
8.57. Evet.
Ben 9 demişim. Büşra, ha ben 9'u 5 geçe demişim. Büşra da 9 demiş.
Hı.
Hüseyin 9.06'da gelmiş.
Ne zaman? Anlaşmaya başladılar. Bakın bak 17 Aralık'tan sonra ikisi anlaşmaya başladı. Hüseyin Nida'nın tam dediği zaman geliyor bak. Nida oradan alttan mesaj atıyor, ben biliyorum.
22 <laughs> hayır hiç öyle bir şey yapmıyorum bu arada. 22 Aralık ben 9.11 demişim. Büşra 9.10 demiş ve Hüseyin 9.11'de gelmiş. Yani
Abi nasıl yani? 11 bir de hani çeyrekli bir zaman yani.
ya tamam işte ben hissediyorum böyle.
Buçuklu şeyli şeyli. Bu kadar da arkadaşlar. 22 Aralık zaten dün müydü?
Evet dün.
Dündü. Bugün ne diyorsun Nida? <laughs> Bugün teneffüs O da hala gelmedi yani. Hüseyin bu sefer kendi okuluna da geç kaldı ya.
Evet, ben dur bakayım mesajı kaçta attım.
Zaten bugün AYT var. Bence gelir.
Gelecek zaten. 16 diyorum, 16 diyorum.
16 diyorsun.
<laughs> Aynen 16 demek.
Seda Sayan telefonu ile. Benim telefonum hala yok biliyor musunuz arkadaşlar? Şarj olmadığı için getirmiyorum.
Oha, sen telefon kullanmıyor musun?
Kullanmıyorum.
Olabilir, bakalım.
Hadi bay bay Deniz.
Bye.